İki yıldır Türkiye Şampiyonası'nı yapamıyoruz. Bundan dolayı da e, sikletleri sporcularımızı güncelleyemedik. Bu e, müsabakalarımızın amacı sikletlerde alternatifleri bulmak, sikletlerde rekabet ortamını oluşturmak. E, hem kalifikasyonlarda hem de olimpiyatlarda ülkemizi başarıyla temsil etmek. Güreş tabii Türk sporunun lokomotif branşı. Olimpiyatlarda aldığımız doksan bir madalyanın altmış üçünü güreşte kazanmışız. iki bin on altı Rio Olimpiyatlarında ülkemizin kazanmış olduğu sekiz madalyanın beşini güreşte kazanmışız.
B finali doksan yedi kilogram yarı final müsabakası.
Bu anlamda hem e, devletimizin hem milletimizin bizden beklentisi yüksek.
Kırmızı mayo İlhan Mete, Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü.
Tabii bu anlamda da bizim yükümüz de çok ağır. E, biz bu yükümüzün ağırlığı bilinci içerisinde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Mavi mayo İbrahim Kuyucu, İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. Lütfen mindere.
Kamplarımızı yapıyoruz. İkili, üçlü kamplar yapıyoruz. Mesela Elmadağ'da şu anda Belaruslar ve Özbekler var. Serbestçilerle birlikte kamp yapıyorlar. Kadın milli takımımız Ukrayna'da kamp yapıyor. E, Greco-Romen e, milli takım kadro seçmeleri, müsabakalarımız var. Dolayısıyla çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor. Öyle inanıyorum ki e, geçmiş yıllarda olduğu gibi e, iki bin yirmi bir Tokyo Olimpiyatlarında da ülkemizi başarıyla temsil edeceğiz.
Pandemi ortamı nasıl etkiledi güreş branşını? E, ve bu pandemi ortamında federasyon olarak biz neler yaptık başkanım?
Tabii pandemi e, bütün ülkeyi olumsuz etkilediği gibi e, güreşimi de ister, güreşimizi de ister istemez olumsuz bir şekilde etkiledi. Ancak bu pandemi sürecinde biz e, Sayın Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bey'in özel izinleriyle olimpiyata katılacak büyük takımlarımızın çalışmalarını devam ettirdik.
B finali doksan yedi kilogram yarı final müsabakası. Kırmızı mayo İlhan Mete, Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü.
E, bu arada Sayın Cumhurbaşkanımızın altmış beş yaş üstü e, üstü olanların sokağa çıkma yasağı talimatını ilan etti.
Lütfen mindere.
Sayın Bakanımız da altmış beş yaş üstüne sokağa çıkmayın ancak e, sporsuz kalmayın, sağlıklı kalın talimatları çerçevesinde biz de harekete geçtik. Federasyon olarak il temsilcimiz aracılığıyla illerimizdeki bütün hakemlerimizi, antrenörlerimizi, eski şampiyonlarımızı ve eski idarecilerimizi ziyarette bulunduk. Bir ihtiyaçlarının olup olmadığını sorduk. İkinci ziyaretlerimizde Sayın Bakanımızın işte evde kalın ama sporsuz kalmayın, sağlıklı kalın talimatından sonra birer takım milli takım eşofmanları hediye ettik. Evde spor yapmaları konusunda onları teşvik ettik. Dolayısıyla spor, yani güreş ailesinin ailesini böyle yakinen ziyaret etmemiz pandemi sürecinde onları oldukça olumlu bir şekilde motive etti. Aidiyet duyguları oluştu, gelişti. Bizler de çok olumlu tepkiler aldık. Tabii onlar mutlu oldukça, olumlu tepkiler de geldikçe biz de mutlu olduk. Bunun yanında Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki çocuklarla bir kamp yaptık.
A finali yetmiş iki kilogram yarı final müsabakası, kırmızı mayo Cengiz Arslan, İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü, mavi mayo Barış Özel.
Bölgesel kamp yaptık. Tabii buradaki amacımız sporcudan ziyade sporcu yetiştirmek. Yani vatanını, milletini, devletini, bayrağını ve ezanını seven bir nesil yetiştirmek amacıyla bu işi yaptık. Önemli olan tabii e, sporcu kimliği kazandırmak, e, ülkeyi kazandırmak, e, yani hayırlı ve faydalı bir vatandaş olmalarını e, sahip çıkmak, yani topluma kazandırmak. Bu anlamda gerekli çalışmalarımızı yaptık ve bundan sonra da devam edecek inşallah.
Peki, e, yağlı güreş iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yılında yapılamadı. E, peki Kırkpınar için nasıl bir çalışma yaptınız? Güreş severler izleyebilecekler mi bu yıl?
Şimdi yağlı güreşte tabii e, önemli bir gelişme. E, Tekirdağ Üniversitesi e, aynı milli sporculara uygulanan uygulamayı yönetim kurulu kararıyla e, onayladı ve bundan sonra Kırkpınar'da derece almış sporcularımız hem Trakya Üniversitesi'nde hem Tekirdağ Üniversitesi'nde e, sınavsız olarak e, okuma haklarını elde ettiler. Ben hem Trakya Üniversitesi hem de Tekirdağ Üniversitesi rektörlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Bu tabii yağlı güreş için büyük bir kazanç, büyük bir kazanım. Geçen sene e, yağlı güreşin olması için, Kırkpınar'ın yapılabilmesi için gerçekten çok büyük gayret ettik, çok büyük çalışmalar yaptık. Ama netice itibariyle maalesef üzülerek söylemek istiyorum, Kırkpınar yapamadık. Ancak bu sene e, yapmak istiyoruz. Yani altı yüz elli yedi yıllık geleneğe, geleneğin e, sekteye uğramamasını istiyoruz. Bu anlamda e, on Mart'ta Yağlı Güreş Düzenleyen Kentler Birliği e, Başkanı ve yönetimiyle Edirne Belediye Başkanımız ve Kırkpınar ağamızla Antalya'da bir toplantımız, toplantımız yapacağız. Toplantımızı gerçekleştirmiş olacağız. İnşallah bu sene öyle inanıyorum, ümit ediyorum ki e, er meydanları şenlenecek. Kırkpınar güreşlerimiz yapılacak ve mutlaka Kırkpınar'ı yapmak istiyoruz.